Ve efendim, Çubuk benim için sevdadır demişsiniz. Ben ilçemin sevdalısıyım. İlçeme ve ilçe halkıma hizmet etmek beni son derece mutlu ediyor.
Kesinlikle öyle.
Bunu tamamlamanızı isteyeceğim ama bir de şunu eklemek istiyorum ben. Siz bu çalışmalarınızın yanı sıra sürekli ev ziyaretlerinde de bulunuyormuşsunuz Çubuk'ta.
Kesinlikle. Evet, evet.
Evet, bu konuda hani yani bütün Çubuklularımı neye göre tercih ediyorsunuz? Bahseder misiniz bize?
Şimdi şunu söyleyeyim. Biz çat kapı ev ziyaretleri yapıyoruz. Ama öncesinde ben çok duygusal bir insanım. Öncesinde fakir fukaralar, garip gurebalar, artı öksüz yetimler, şehit ailelerimiz.
Evet.
Önceki hedef kitlem bu. Ama sonrasında tabii ki dost ziyaretlerimiz var, tabii ki arkadaş ziyaretlerimiz var. 7/24 klişeleşmiş bir şey var ya, çalışma. Açıkçası biz çok uyumayı sevmiyoruz. Telefonum 15 yıldan beridir değişmedi. Biz ev ziyaretlerinde gördüğümüz manzaralar çoğu zaman içimizi acıtıyor. Yani hakikaten belediye başkanı olduğumuz için gerçekten bize her şeyini anlatıyor insanlar. Ve çözüm üretmek, onların derdine derman olmak çok insani bir şey. Çok mutlu oluyorsunuz. Çok huzur doluyorsunuz. Yani sağlık sorunu varsa onu sizinle paylaşıyor. Ekonomik sorunu varsa onu sizinle paylaşıyor. Çocuğu eğer okula gidememişse, bursla ilgili sıkıntısı varsa onu sizinle insanlarımız paylaşıyor. Çocuğunu dershaneye gönderememişse sizinle onları paylaşıyor. Yani yaşamda ne kadar sıkıntı varsa, dert varsa, sorun varsa onu bir ağabey olarak, bir kardeş olarak da yani belediye başkanı değil, önceki belediye başkanları gibi, kaymakamlar gibi, valiler gibi değil.
Her derdini.
Yeni dönemde, son yıllarda, AK Parti iktidar döneminde Allah var, herkes vatandaşla birlikte beraber. Kaymakamlarda, valilerimizde, belediye başkanlarımızda herkes vatandaşla bir olmuş, hemhal olmuş.
O aradaki duvarlar kalktı değil mi?
Kesinlikle duvarlar kalktı.
Bürokratlı
Hiçbir sınır yok. Halk günleri yapıyoruz. Sair zamanlarda vatandaşlar geldiğinde eğer uygunsak onlarla bir araya geliyoruz. Biz çat kapı ziyaretlerde hanelerine gittiğimiz çok mutlu oluyorlar. Mesela Ramazan'da komple Ramazan'da yani özel program eğer yoksa, işçilerimize bir araya gelmemişsek, şehit aileye bir araya gelmişsek fakir sofralarındaydık.
iftar yemek.
Kardeş aileler olduk onlarla. Personelimiz onlarla kardeş aile oldu. Onların hanelerine gittik. Çok mutlu oluyorlar, inanılmaz mutlu oluyorlar. Aynı zamanda bu bilgi evlerinde okuyan yavrularımız, onların aileleriyle bir araya geliyoruz. Gerçekten eğitimde